Çocuklar merhaba. Bugün bizim evde temizlik var.
Hadi merhaba arkadaşlar değil mi? Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Söyle oğlum.
Bugün ben temizlik yapacağım.
Temizlik mi yapacaksın sen? Bugün Hüseyin Eren ve Aybüke bana yardımcı olacak. Bugün evimizde temizlik var. Çünkü her yer pis olmuş değil mi oğlum? Onu Hüseyin Eren ve Aybüke bugün süpürgeyi yapacaklar. Heh, hadi kardeşinin süpürgesini de aç oğlum.
Nereden mi?
Heh, oraya bas hadi.
Şurada mı? Burada mı?
Evet, ha, oraya bas. Aa, bak nasıl süpürüyor. Süpür oğlum hadi. Her yeri süpür hadi. Çünkü çok pis olmuş ya. Her yer kirlenmiş. Nasıl kirlenmişse artık? Çok kirlenmiş. Hüseyin Eren böyle çok güçlü bir robot süpürgeyi seçti. Aybüke de böyle çok güçlü bir süpürge seçmiş. Birlikte süpürge yapıyorlar. Annelerine yardımcı oluyorlar. Kirlettikleri yeri temizliyorlar böyle güzel güzel. Heh, süpür oğlum. Hadi bu tarafları da süpür.
Hadi ben de
Çok güzel süpürüyorsun sen. Aybüke de çok güzel süpürüyor. Heh, aferin benim oğluma. Heh, oralar çok kirlenmişti Hüseyin Eren, biliyor musun sen? Çok pis olmuştu oralar. Aybüke, süpürge mi yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bugün bizim evin temizlik günü. Ve Hüseyin Eren ve Aybüke bugün süpürgeyi onlar yapmak istedi.
Hamur dökülmüş bak.
Hamur mu dökülmüş? Ama bak oyun hamurları dökülmüş hep yerlere. Heh. Aferin. Sen de süpür hadi Aybüke. Hadi kızım. Oo, Aybüke'nin süpürgesi çok güçlü ya. Çok zorlanıyor süpürürken. Oo, çok zorlanıyor.
Benimki daha çok büyük.
Seninki en güçlü robot.
Bakın çok büyük.
Seninki robot süpürge. Bak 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 nasıl süpürüyor ya. Aferin benim oğluma. Ah Aybüke sen düştün mü? Düştün mü sen? Ya Hüseyin Eren de düşmüş ya. Süpürge çok güçlü olduğu için ikisini de düşürmüş. Tüh, gördün mü? Sen de mi düştün? Aa, yine düştü. <laughs> Ay ya bu süpüremiyor sanırım ya. Hüseyin Eren ne oldu sana? Süpürge yapamıyor musun? Sen de mi düştün?
Düştün. Ha. Ya Hüseyin Eren, ne oldu sana? Sen niye düşüyorsun böyle ya? Tüh. Bak bak bak. Efendim. Hüseyin Eren, yerde bir tane oyun hamuru var. Kocaman bir oyun hamuru kalmış. Bakar mısın? Hadi onu süpür oğlum. Hoppa. Oyun hamuru kayboldu.
Kim attı?
Düşmüş. Bilmiyorum. Bir yerden düşmüş. Aa, bir tane daha düşecek galiba. O, aa, bir tane daha geldi. Aa, alamadın. Aa, alamadın.
Sen de düşecek mi acaba?
Kayboldu. Hmm, bir tane daha düşsün mü acaba? O, aa, düştü. Aa, kayboldu hemen ya. Ben oyun hamurunu yere düşürmüştüm. Hüseyin Eren hemen görüp onu süpürmüş. Aa, aa, bir tane daha düştü yanlışlıkla ya. Aa, kaçırdın, kaçırdın. Aa, gitti, kayboldu.
Ayşe ama gelir mi?
Acaba gelir mi hamur başka? Hadi videoyu kapat. Hadi süpürgeleri bir kapat bakalım oğlum.
Niye?
Hadi anneciğim, Aybüke'ninkini de kapat. Aybüke'ninkini.
Bilmedim ha.
Evet. Aybüke'ninkini kapattık. Hüseyin Eren'inki çalışıyor.
Ama anne videoyu kapatmayacağım.
Tamam anneciğim.
Anne. Sen de o hamur işi mi acaba?
Sen birazcık yükselt bakalım seninkini. Seninki çok düşükte çalışıyor. Hadi birazcık yükselt bakalım. Bak böyle en güçlüye getirdim. Oo, en güçlü de çalışıyor şu an Hüseyin Eren. Bak mesela bir tane hamur düşüreyim. Bak düştü. Ah, hemen aldı onu, kayboldu. Dur Aybüke, seninkini de açalım. Ha. Açtım, seninkini de açtım. Hadi bay bay yapın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Biz temizliğimize devam edeceğiz. Sonra da yerleri sileceğiz değil mi oğlum?
Ama anne.
Ama yerleri silmemiz gerekiyor. Hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.